Arkadaşlar öncelikle Yemin dizisi yeni sezona devam edecekse Meltem ve Tülay Yemin dizisinden ayrılsın diyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, yaşanan son bölümlerden sonra Yemin dizisinin yeni sezona devam etmesini ister misiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden Meltem ve Tülay ve yeni karakterin dahil olmasıyla beraber yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Geride bıraktığımız bölümlerde diziye dahil olan Savaş karakteri Gülperi ve Emir'e neler yapmaya başlayacak? Ve Savaş'ın Yemin dizisine dahil olmasıyla beraber yeni bölümlerde hangi karakterler yeniden Yemin dizisine dahil olmaya başlayacak? Kötü bölümler yaşamaya başlayan Kemal ve Narin'in başına ise neler gelmeye başlayacak? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar Savaş gibi kötü karakterler Yemin dizisine dahil olacaksa Yemin dizisi final yapsın diyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden Savaş karakteri yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde Savaş elinden gelen her şeyi yaparak Emir ve Gülperi'yi ayırmak isteyecek, fakat bu oyunlarında hiçbir zaman başarılı olamayacaktır arkadaşlar. Bu karakterin Yemin dizisine dahil olmasıyla beraber yeni bölümlerde Meltem ve Tülay'ın Yemin dizisinden ayrılmasıyla beraber yeni karakterler Yemin dizisine dahil olmaya başlayacak. Ve Savaş gibi karakterlerin Yemin dizisine dahil olmasıyla beraber Kemal ve Narin'le uğraşırken diğer taraftan Savaş'la beraber yeni karakterler Emir ve Gülperi ile uğraşmaya devam edecektir arkadaşlar. Sizler de bu bölümlerden çok sıkıldıysanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Yemin dizisi yeni detaylar, yeni gelişmeler için görüşmek üzere.